Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Maduro duyurdu. Amerika'dan sürpriz petrol adımı geldi, Türkiye ile çalışacağız dedi. Venezuela Cumhurbaşkanı Nicolas Maduro, Amerika'nın petrol şirketlerine Venezuela'da yeniden faaliyetlerine başlaması için lisans verdiğini söyledi. Maduro ise Türk şirketlerle petrolleri çıkaracağız dedi. Arjantin'in Radiofonica isimli radyosuna konuşan Maduro, Amerika tarafından ülkesine yönelik uzun süredir uygulanan ekonomik yaptırımların bir miktar gevşetildiğini ve bunun anlamlı olduğunu belirtti. Amerika'nın hafif ama önemli adımlar attığını belirten Maduro, Amerika Birleşik Devletleri, Chevron'a, Eni'ye ve Repsol'a Venezuela'da gaz ve petrol üretimini başlatmaları için lisans vermesi hafif ama önemli adımlardır ifadelerini kullandı. Amerika'nın yönetiminin iktidarla muhalefet arasında Ekim iki bin yirmi birde kesilen diyalog müzakerelerinin yeniden başlatılmasını teşvik için bu adımları attığı değerlendiriliyor. Öte yandan Amerika'nın Venezuela'yı Amerikalılar zirvesine davet etmemesine değinen Maduro, Latin Amerika ve Karayiplerin sesinin Amerikalılar toplantısına götürülmesi bence iyi görünüyor. Arjantin Devlet Başkanı Alberto Fernandez'in sesinde iyi temsil edileceğiz ifadelerini kullandı. Maduro, Venezuela'nın dışlanmasının Amerikalı yöneticilerinden korkusundan kaynaklandığını vurgulayarak Washington'da ne yapsalar yapsınlar Venezuela'nın sesi, Küba'nın sesi ve Nikaragua'nın sesi Los Angeles'a ulaşacak ve bizim sesimiz orada olacak ifadelerini kullandı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı iki Mayıs'taki açıklamasında Küba, Nikaragua ve Venezuela'nın demokrasiye saygı duymadıkları gerekçesini göstererek bu ülkeleri Amerikalılar zirvesine davet etmeyeceklerini duyurmuştu.